Merhaba arkadaşlar, Burak Metal Gear Solid beşlerin yeni bölümüne hoş geldiniz. Metal Gear Solid Phantom Pain'in yeni bölümünü ee, bugün devam ediyor. Yeni, kafam bir milyon oldu çünkü biraz hastayım. Ee, çok burnum şu, şu tarafını zaten hissetmiyorum komple. Metal Gear Solid beş Phantom Pain'in yeni bölümüne devam ediyoruz. Evet, burnumun da anası e, şey evet. Şimdi e, bu bölümde ne yapacağız? Bu bölümde e, buraya gitmemiz gerekiyormuş. Burada Ha burada bir adam mı kaçıracaktık? Hero Locate and Eliminate Spetsnaz Commander. Pekala. Böyle bir görevimiz var arkadaşlar. Şimdi ee, akşam olması da aslında bizim yararımıza bir durum. İyi, ayağa kalk bakalım Snake'ciğim. Bin atına, düldülüne bin yavrum. Şimdi ee, şurada bir ışık var ama ne ki ora? Ha, burada bir bölge var öyle mi? Gerçi bu bölgeler beni şu an için pek yani alakadar etmiyor. Böyle muharebatı, muharebat diyorum.
The target is camped out in that village, dressed as an ordinary soldier.
Şey, muhabereyi dinleyelim. Muhabere mi? Neydi lan? Muhabere değil mi?
The target is camped out in that village, dressed as an ordinary soldier.
Tamam. Şimdi ee, hangi tuştu? B miydi? C. C de değil. I mı? I hiç değil. X. C T R L. Evet, hepsini deniyorum. Alt. Alt da değil. Mouse'un orta tuşu değil. <laughs> Q. Kim çıkarıyor Q'yu? Neyse şöyle tabancamı elime alayım da. Efendime söyleyeyim. Şu şurada duruyor zaten. Bu burada duruyor. Pekala. Ee, dur. Bakmam lazım. Harbiden harbiden tuşu tuşu unuttum. Harbiden ciddi ciddi tuşu unuttum ya. Ee, şey tuşunu. Dürbü, dürbün değil. Şey, ha dürbün, dürbün. Abi beynim yemin ediyorum çalışmıyor galiba şu an ya. Kontrol normal diyor. Kontrol. E ben buna bakmak istiyorum. Keyboard'u nasıl göreceğim güzel kardeşim benim. Bana keyboard'u gösterir misin? Keşke gamepad'i takıp oynasaydım ben bu oyunu ya. Vallahi ben niye takmadım gamepad'i? Eee kontrol manuel. E buradan gözükmesi lazım aslında değil miyim yani? Doğru değil mi? Allah Allah. Neyse ki bir dahaki videoya bu gamepad'imi takıp ee, çekeyim bunu. Aklımda olsun. Şöyle bir yardıralım bakalım şimdi. Abi burnum harbiden çok tıkalı ya. Vallahi çok tıkalı. Heh, şimdi yolumuzun üstünde çok da bir eleman yok gibi ama güzel, şu tarafa doğru yardıralım. Güzel, buralar serbest gibi.
Ha, böyle atlayıverebiliyormuşum. Dur bakayım ya, şu tuşu bulacağım abi, çok merak ettim. Tamam, bu değil. Y değil. U değil. I değil. O, P, Z, X, C. Tamam, bu zaten değil. N olabilir mi? N değil. M, B, F. Ha, F. Tamam. Tamam abi, F. Dürbünümüz F. Tamam, bunu unutmuştum gerçekten. Bir ata yavrum. Bunu niye bana gösteriyorsun? Buna bakmak istemiyorum. Bir dahakine kesinlikle gamepad takacağım bu oyunda. Ha, şuradan tırmanabilir miyim, atlayacağım. Neyse, düz yolda gidelim ya. Abi yürürkenki rüzgar sesini ne güzel yapmışlar, görüyor musun? Ah tamam, şimdi burada artık yavaştan attan inmenin vakti gelmiştir. Heh, şimdi güzel abi, burada alanı cepheden gören, şurada zaten kafadan üç kişi dört kişi görüyorum. Evet, gördüğünüz gibi bir adet dayımız, iki adet, üç adet, dört adet.
Is that him?
Aha.
Take a good look at their faces so we can I D the targets.
Tamam, burada zaten göreceğimizi gördük. Q'ya basarsam bunlar hakkında bana anlatıyor nedir ne değildir diye.
It's a heavy machine gun. Packs far more power than any rifle. You can either use it yourself or destroy it. Either way, best keep in mind some way to deal with it.
Hmm. Burada başka adam da denk getirmemiz lazım ama ha. Ya bu kadar az değildir buradaki eleman sayısı. Şu oyuna bir de Türkçe yama çıksa var ya, süper olur ha. Ya eskiden ne güzel Türkçe yamalar yapıyorlardı.
You've arrived at the objective. Your target should be somewhere in that outpost.
Bir dayı da burada var, öyle mi?
And don't forget, he has a Spetsnaz recon detail with him. Keep your guard up.
Aa, bir tane de burada var. Bir tane de şurada bir adam var. Bayağı adam varmış ya. Şurada bir dayımız var yine. Hmm, güzel. Etrafındaki adam sayısını bayağı bir öğrenmiş olduk. Bir tane de şurada var. Tamam, bu aşağıda var mı bir kişi? Yok. Yani şu an buranın en zayıf noktası olarak şu sol tarafı görüyorum. Çünkü bu sol tarafta gördüğünüz gibi sadece iki kişi var ama sağ taraf daha fazla. Bir de şurada bir devreye atan bir dayımız var sol tarafta ama çok sıkıntı çekeceğimizi zannetmiyorum. Sağ taraf daha yoğun. Ee, o yüzden sol taraftan gitmek daha mantıklı olacaktır gibi. Şu taraflarda bir şeyler mi var? Buralarda bir şey yok. Bu neymiş? Bunu bir öğrenelim.
That's communications equipment used by the outpost C P.
Ha, tamam, oymuş.
It must be how they keep in touch with headquarters. If you destroy it, you might be able to cut off the C P from their H Q.
Tamam, oradaki dayı bizi zaten buradan göremez. Şu tarafa sola doğru bir gidelim. Ha, o oradan da beni göremez. Abo, ses çıkardım ama. Tabi ta buradan beni kim duysun daha.
Tamam. Şimdi.
Boss, intelligence work is all about observation and gathering information.
Hay canım.
Start by using your binoculars to get a grasp of your surroundings.
Oo, şuradaki dayı beni görür mü? Vallahi görebilir ama yatarak gittiğim için bayağı bir zor görmesi. Aa, şurada bir biraz bekleyeyim. Sakat gibi geliyor bana çünkü. Aa, bu da buraya doğru geliyor, iyi mi? Buradan acilen fıymam lazım. O adam oradan buraya kadar göremiyordur ya. Ha iyi iyi, o devriye bu tarafa doğru hareket etmiyor. Tamam, hazır şey olmuş ya, hemen şuradan. Tamam, mis gibi. Tamam, buralara kadar güzel sokulduk abi. Şimdi buradan bir şekilde tırmanılıyordur diye tahmin ediyorum. Tırmanılıyordur. Şurada bir yarık gibi bir şey var. Buradan tırmanılıp adamın arkasına geçebilirsem çok güzel olur.
That crack would make a good foothold.
Ha, buradan tırmanabiliyorum, güzel.
You can use crack climbing to make your way up.
Tamam, burada kimse yok gibi. Güzel. Tamam. Ee, bunu paketleyip yollasam mı? Bunun hakkında bilgileri, hani bunun gücü nedir ne değildir onu nasıl anlayabiliyorum acaba? Bu elemanın.
A Soviet soldier. A lot of them came from Central Asia before, but lately they've been using more and more Russians. Simple, really.
Anlatıyor onun hakkındaki şeyler ama.
There's less hesitation to pull the trigger if they're not fighting their own race. Morbid cynicism, but it gets results.
Yani bunu full tonlamaya gerek yok gibime geliyor.
That's humanity for you.
Sizce alalım mı bunu yanımıza? X on iki. Acaba bunu nasıl öğrenebilirim ya? Bir dakika, bunun bir şekilde şeyi vardır. Ne diyor? Switch on, place movie maker, movie maker nanası. Fulton device on iki. on iki tane mi hakkımız varmış? Hmm. Ben yine de şunu bir bayıltayım da. Ne olur ne olmaz. Şimdi bunun hakkındaki ee, hani bunun seviyesi meviyesi öğrenilebiliyor mu? Öğrenilebiliyorsa tadından yenmez. Ama şimdi bu adamı alırız, boşu boşuna almış oluruz. Anlatabiliyor muyum demek istediğimi? Nasıl öğrenebilirim acaba? Body support falan diyor. Supply drop. Ha, istersen buraya bir şey de çekebiliyorum. Neyse, bu dayıyı bizim her halükarda zaten indirmemiz gerekiyor. Tamam. Buna yapacak bir şey yok. Bu burada dursun bu lavuk.
Aşağıda biri yok galiba. Şöyle bir garanti alayım diyeceğim ama yok burada kimse ya. İn aşağı. Tamam. Ya Metal Gear'ın olayı genelde zaten saklanmak, gizlenmek üzerine kurulu bir oyun arkadaşlar. Öyle çok yani yardırayım, anasını belliyim ortalığın diye bir olay yok. Ve ben bu tarz oyunları çok sevdiğim için elimden geldiğince bu şekilde oynamaya çalışırım hep. E tabi yani bazen yardırmak zorunda kalıyorsun mecburen, yakalanmaya yönelik bir olay olduğu zaman yardıracaksın mecburen, ne yapacaksın aslında? O dayı inşallah arkasını dönmüyordur. Şu lavuk da bu tarafa doğru mu bakıyor? Ha iyi tamam, artık bakmıyor. <laughs> Asıl olanımız galiba şu şurada bir yerde miydi? Hmm, galiba oydu. Neyse asıl olan buralarda bir yerlerde. Güzel. Önce şunu halletmem lazım. Abi nasıl? Arkasından direkt niye yapmadı? Ha ben direkt arkasından şey yapar diye tahmin ettim ama. Allah Allah. Dedim direkt arkasından hani alıp aşağı atacak falan diye tahmin ettim. Acaba basılı mı tutacaktık? Neyse şu hacı emmi geliyor, onu da indirmem gerekiyor. İyi, bu dayı hiç bu taraflara dönmüyor ha, güzel. Ee, Sovyet askeri, Sovyet askeri diyor bunların hepsine zaten. Ha ama galiba bu mu?
The target is camped out in that village, dressed as an ordinary soldier.
Galiba o mu? Neyse bunlardan biri hele halükarda. Tamam, bu lavuğu da şuradan hemen. Tamam, o da gitti. Güzel. Gece oldu tam ha. Şu an tam gece oldu. Devriye saati falan filan değişiyor mu acaba bunların? Şunu bir an önce buradan alayım ben de. Gel bakayım koçum sen. Hmm. Bunu nereye gizlesek? Buraya kimsenin geleceğini zannetmiyorum ben ya. Şuraya bırakayım bunu ben. Ne, burada dursun bu salak. Tamam.
Şimdi şurada bir hacı amca var. Ha, içeride bir yerde müzik dinliyor he. Bunlar neymiş lan? Ne? Evet. Şu biyolojik materyali alabiliriz.
Those materials have already been processed.
Bunu da al.
It may not be much, but we can use them straight away if you bring them back to base.
Güzel materyal aldık o. Hmm, burada bir dayı var, bu tarafa doğru mu geliyor? Kapıdan çıkar çıkmaz aslında bunu şişleyebilirim ama. Dur bakayım, şuradan bir göz atmam lazım oraya. Buradan çıksam kapıdan beni görecek olan kimse yok gibi. Pekala. Buranın içinde biri var mıdır acaba? Aha.
There, that's the target.
Ananı. Heh, tamam, Allah'tan hallettik ha. Diğer adam da o sesi duydu galiba. Tamam, şeyi bulduk. Galiba bunu buradan bir şekilde paket edip çıkartmam lazım, öyle mi? Aynen, o da bu tarafa doğru geliyor. Bunu buradan nasıl atacağım ben? Şimdilik bunu ben bir... Sen bir in bakayım şuraya da. Oo, oo, oo. Eleman yukarıda. Onu da halletmem lazım çünkü şurada büyük ihtimalle görülürüm. Bu beni görür. Aha. Evet, sıçtık. Abi hadi çabuk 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 çabuk. Tamam, gitti. Sıkıntı yok. Son anda yırttım var ya. Bunu kapının önüne koymak çok büyük aptallık oldu ya. Yani hayatımda yaptığım en büyük aptallığı yaptım. Neyse şunu hemen alayım da. Tamam, şimdi kaçabiliriz abi. Heh. Tamam, almam gereken adam bu değil mi? Bunu full tonlayıp yollayacağım diye tahmin ediyorum. Ben bir yine de fıyayım da buradan iyice.
Tamam, bayağı bir uzaklaştım ya. Biraz daha uzaklaşayım mı?
Extraction arrived at Mother Base.
Ha, galiba görevi başardık zaten. Aynen de öyle oldu galiba. Ha, şu tepeye çıkayım abi iyice. <laughs> Dur bakayım, şuraya bırakalım. İn lan aşağı. Şimdi bunu paketleyip yollayayım gitsin. Hop, hadi bakalım. Uyu uyu sen uyu. Çok güzel hoş gideceksin bak. <laughs> Abi çok güzel uçmuyor mu sizce de? Tamam.
Target secured. I'll tell the client we sent the target to a place outside of heaven.
İşte budur.
Boss, your objective's complete.
Tamam, görevi tamamladım.
Exfiltrate out of the hot zone by chopper or on land. Don't hang around.
Güzel. İşimi bitirdim müdür. Beni buradan gelin alın artık yani. Ne yap diyor? Ha, burada araç falan mı almam lazım acaba? Ex, o ne demek ya? Buradan çık yani diyor ama. Bir dakika, ben buraya şeyi çağırayım. Ee, bizim helikopteri çağırayım. Gelsin beni alsın. Supply drop. Body support. Dismiss. Hayır canım. Ne? Bir tane daha, iki, üç tane daha mı görevimiz var bizim? Ee, burada galiba benim üç tane daha yapmam gereken şey var galiba.
Farming villages in
Ha, iki tanesini tamamladık. Ee, diğerleri ne acaba? Onlar yazmıyor ki ama. Allah Allah. Exfiltrate the hot zone. Bu ne demek ya? Bir dakika abi, hemen translate. Harbiden ne demek olduğunu bilmiyorum ki. Bakacağım. Allah Allah. Dur bir bakalım neymiş. Exfiltrate. Filtrate. Böyle bir kelime yok lan. Sızıntı. Romanca'da sızıntı demekmiş. Ha, şeye sız mı diyor yine bu alana? E bu alandayız oğlum biz zaten. Allah Allah. Ne yapmamı istiyor bu benim burada ya? Abi buraya ben çağırayım gelsin gideyim ben ya. Vallahi çözemedim ha. Ha, helikopter. Pick up. Air pick up, pick up.
Please select a landing zone.
Ha, helikoptere bineceğim gideceğim galiba. Dur bakayım.
Support helicopter requested.
Tamam galiba oldu mu? Bilmiyorum ki. Ben yani iki tanesini yaptım. Üç tanesi soru işareti yazıyor. Ne bileyim abi görevini. Bir gidelim bakalım ne olacak. Bayağı da bir uzaktaymış ama. Koş babam koş.
Extraction arrived at Mother Base.
Adamlar vardı galiba. Siz de orada bekleyin salağın çocukları. Oğlum dikkat edeyim lan, biri çıkar biri çıkar. Yani orada da kimse yok, yürü. Helikopter gelmedi mi daha? Ben geldim, helikopter yok ya. Ha geliyor. Gel yavrum gel. Gel hele gel gel. Acaba biraz daha mı vakit geçirseydim ya? Yani başka bir şey bulur muyuz acaba diyeceğim ama. Ne bileyim abi, iki tane daha gözüküyor ama yaptık gibime geliyor yani üstümüze düşen görevi. Neyse binelim gidelim ya.
Buddy departing area of operations.
Herhalde olmuştur diye tahmin ediyorum. Kimseye de yakalam yani bir adama görüldük ama onu da hemen bayılttım. Aynen galiba yaptık ya, bilmiyorum, inşallah olmuştur.
Mission complete. Great work.
Aynen olmuş. Tamam güzel. B rank. Niye B rank? on dokuz yirmi dakika sürmüş lan görevi yapmam. Bir tane üç tane headshot atmışım arasına. İyi yani ne yapalım? Güzel. Codename Chick. Aslında iyi de yaptık görevi ama bilemiyorum yani. Hiç öyle sıkıntı vermedik. Acaba diğer görevleri de mi yapmam lazımdı? Ama diğerleri neydi bilemiyorum ki. Gerçi gezmedim. Keşke gezseydim ya. Neyse bir dahakine gezeriz, ne yapalım. Bak keşke gezseydik az. Fulton multon yapardık millete ha. Vallahi yanlış yaptık biz. Gezebilirdim ya. Hemen gittik anasını. Helikopter kendine developing. Ha, helikopterini geliştirebilirsin ha.
How you feeling, boss? Getting used to being in the field again?
Tamam. Atını da geliştirebilirsin diyor.
Having choppers and a horse at your disposal is indispensable for Operating in the wilds of Afghanistan.
Ama onu da geliştirirsin.
I've gone ahead and arranged for you to be able to develop and customize weaponry for support choppers. And you can also develop new equipment for D-Horse if you like. Use your iDroid to start development as needed.
Tamam. Bunları artık geliştirebileceğimi söylüyor öyle mi? Ha, bu aldığımız elemanlardan biri galiba. B rank iyidir. Adam iyi galiba. Yani A falan olsa daha iyiymiştir tabi de. Yani C B B B C B C C C. Demek ki teknik olarak bu herif biraz iyi. İyi, bunu yerleştirelim o zaman oraya. Ha, bir, bir daha var buradan. Ee, bu da C B C C B C falan filan. Elite Soldier. Ha bak, çok delikanlı bir de adam bulmuşum, görüyor musun? Adam delikanlı. Çok da delikanlı bir abimiz. Bu C. Bu en kötüsü. Bok gibisin sen. Sen git lan buradan. Nasıl kovacağım acaba onu? Yani ekipte B aşağısı adam istemiyorum güzel kardeşim. Anlatabiliyor muyum? İstemiyorum ya. İyi adamlarla çalışmak istiyorum.
Side ops list updated.
By connecting your iDroid to the onboard computer, you turn the chopper into your own aerial command center, or A C C.
Ulan benim şu kafamdaki çıkıntı da büyüyor mudur nedir anlamadım ha.
Some elements of staff assignment and R and D of weapons and items can only be performed from there. Take as long as you need to consider all your options.
Elime bayılıyorum ama. Ee. Ee, iDroid help menü. Ne diyor falan fişman falan filan. You have received today daily bonus. Tamam, kabul ediyorum. Motor base, mission list. Ha, buradan görev seçebilirim.
Please select a mission.
Bu görevi bir daha yapabiliyor muyum? Ha, bir daha yapabiliyorum. Aynı görevi bir daha yapma hakkım var. Çok güzel. Bir daha yapabilirim belki video dışında bir ara. Flashback Diamond dokuz. Bunda zaten bir şey almıyor. S B B gitmişiz. İyidir. Güzeldir. Tamam. Side up. Ha, buradan yan görevleri görebiliyorsun. Vay, değişik yan görevlerimiz var. Kasetleri geç. Ee, buradan ödüllerimiz görülebiliyor herhalde. Evet, peki. Development. No, burada silah milah geliştirme var.
Please specify a project.
Vay be. Ne kadar benim şeyim acaba şu anda? otuz bir bin, yo üç yüz on beş bin yüz. Baya bir param var lan benim aslında. Hmm, şu da fena bir tabanca değil ha. Oha, iki yüz bin ne lan bu?
iki yüz elli altı bin. Vay anasını, ne tabancalar var ha. Buradan tavsiye ettikleriniz varsa alabiliriz arkadaşlar. Benim şu an kullandığım bu. Şu bayağı iyi. Ondan sonracığıma şu, şunlar çok iyi. Şu zaten artık uçak gibi bir şey. Bayağı bayağı manyak şeyler var ya. Dur bakalım diğerlerine bakalım. Ya ben çok zaten bir tüfek kullanıyorum. Bir şey kullanıyorum, tabanca. Öyle çok fazla bir silaha ihtiyacım yok o anlamda. Sniper belki uzaktan hani iş görür mü? Görür. İyi bir sniper tüfeği almak lazım. beş bir. Oha, beş bire gerek yok. Oha, roket ne yapıyorsun lan? Burada ekipmanlarımızı görüyoruz zaten. Bu şeylere hiç gerek yok, bombalara bombalara. Fulton device. E bundan bende yok mu zaten? Ha, bunu geliştiriyorsun. Öyle mi? Peki. Kargo ile alakalı bir şey diyor. Ha, bu da üstümüze zırh çekebilir. Zırh diyorum, şey, kamuflaj. Güzel. İyi ya, harbiden güzel şeyler var. Dur bakayım birini seçelim. Ha, bunu seçip geliştirebiliyorsun. Anladım. Pekala. Şunu bir geliştirsin mi? <clears throat> Tamam. Okey. Galiba onu envanterime aldım herhalde. Neyse dur bakalım. Buraları söylersiniz arkadaşlar dediğim gibi. Body ekipman dediği de şey.
Please specify a project.
Ha, bizim atın, atla ilgili olan. Üzerinde görebileymişiz, iyiymiş. Helikoptere ekle yapabiliyorsun.
Please specify a project.
Da helikopterle de çok aman aman bir işim var mı? Şu an için yok gibi. Peki. Resources Staff Management. Ha, bu da bizim elemanlar öyle mi? Şu E'ler. Uuu, bunlar çok kötü ya. Bayağı ezik bunlar. E, iyi. Bunları buradan ben çıkarayım. Nasıl atacağım ben bunları?
Select unit.
Sana ben şutu çekiyorum koçum. Hadi yürü.
Staff dismissed.
Dur bakayım şurada bunların en iyisini bulayım. A olan bir dayı vardı. O hangisi bunların? Bir de yanlışlıkla A'ya atıyormuşum. E, pardon yanlış tuş. A hangisi lan bunların harbiden? B falan yazıyor bunda. O da short. Bu neymiş? Niye filan filan bilmem ne. Ha. Database. Bu da database. Buradan o şey olan adamı ben niye göremiyorum? Aa, A'ydı herif. Bu muydu ya yoksa Gold Fox?
Select unit. Staff assigned.
Böyle bu adamın galiba şeyini Waiting room.
Select unit.
Ulan karışık ha. Bunları öğrenmek lazım güzelce. Neyse yeni görevi seçelim bari de.
Please select a mission.
Hangi görevi seçelim onu da siz karar verin arkadaşlar. Hatta öyle yapalım, bu videonun altına yazarsanız ben de o görevi seçip oynarım. Neyse bu bölümü burada bitirelim o zaman arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.